Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı olarak depremin olduğu ilk geceden itibaren sahada hizmet vermekteyiz. Göndermiş olduğunuz tırların tamamını Hatay'ın Antakya ilçesinin Gürpınar köyünde 5 kilometre mesafede bir lojistik depo oluşturduk. Temel ihtiyaç gıdalarını içeri kapalı alana alıyor. Kıyafetler dışarıda, insanlar, sular, gelen tırlarımız lojistik depomuza boşaltılıyor. Boşaltıldıktan sonra içeride reyon reyon ayrılıyor. Pick-up'larla, kamyonetlerle, jip tarzı araçlarla da Antakya ilçemizin en ucra köylerine kadar ulaşmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda bu bölgede günlük 2000 kişilikte sabah kahvaltı, öğlen sıcak yemek 3 çeşit, akşam sıcak yemek olmak üzere sizlerin adına hizmet vermeye devam ediyoruz. Hakkı emeği geçen herkesten Rabbim ebediyen razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.